Yöresel kıyafetleri, yanık sesleri ve güzel Türkçeleri. Onlar Kuzey Irak'tan, Erbil'den, Süleymaniye ve Doğuk'tan geldiler. Kardeşliği, sevgiyi, barışı, ortak kültürü türküyü Batmanlarla paylaşmak için. Kuzey Irak'ta eğitim veren Işık Okulları öğrencilerinden 45'i Batman'daydı. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de aralarında bulunduğu hınca hınç dolu salonda kültür şöleni yaşattılar. Kimi zaman halk oyunlarıyla, kimi zaman türkülerle salonu coşturdular. Salonun yıldızı 13 yaşındaki Geylan'dı. 3 defa sahneye çağrıldı. Her yöreden türkülerle Bakan Şimşek ve Batmanlıların gönlünü kazandı.
Kasbimde size. Ben bükemedim, beni öperim.
2 saat su gibi geçti. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek çocukları tek tek tebrik etti. Kültür şöleni heyecanını da Kanal Türk'te paylaştı.
Biz 1000 yıldır beraberiz, biriz, kardeşiz. Bu hizmette emeği geçen herkesi canı gönülden tebrik ediyoruz. Bugün de muhteşemdi. Çok memnun olduk. Sırf bunun için Ankara'dan geldim.
Şimşek çocukların türküyü değil barışı seslendirdiğini söyledi.
Kuzey Irak'ta 22 tane okul var. Muhteşem bir kültür şöleni, bir kardeşlik, bir yani beraberlik ortamı. Zaten bu bölgede şiddetle, terörle amacına ulaşmak isteyenler Kürtleri temsil etmiyorlar.
Batmanlı Maliye Bakanı Mehmet Şimşek memleketine, bölgenin değişen yüzüne dikkat çekti, iş dünyasına seslendi.
Eminim bunun yansımaları sadece siyasi, kültürel, ekonomik anlamda değil, tabii ki iş alemine de olacaktır. O açıdan da bakmakta fayda var tabii.